Günaydın.
Ana sigara içmiş.
Bak dedelere geldik oğlum. Ha?
Ana sigara
Lamasına girmişsin biraz. 9000 mi amca?
Teşekkür ederim. Öpeyim mi seni?
Anasını delirtti delirtti çiçek getirdim.
Kokuyor.
Evet.
Bak sen bana limon limon yiyorsun.
Tamam hadi gel. Hadi. Tamam. He.
Keşke erisin de yakı da olmuş. Sen de keyfini çıkar yersin boş ver.
<laughs>
Biraz etmiyor. Biraz hiç sevmem ki. İlle daha büyük. Kazıyor bunu yine.
He.
Burayı kazıyorduk. Otlar duruyor.
Bunlar acıydı değil mi babaanne?
Onlar acı. Vallahi bak tadına.
Yok.
Bakabilirsin.
<laughs> İstemiyorum.
Buraları kazma.
Cesaret edemedim.
Akıllı adam. Kara kabaklar lezzetli oluyor.
Evet, yemeği güzel.
Biz yerden başladık temizlemeye.
Anne.
Karpuz.
Anne.
Karpuz varmış.
Deden daha orada bak deden. Hadi gelmiyor, ben ne diyeyim? Bir tane ha bunları ver de yine sonra istediğimi verir.
Hı hı, tamam babaanne. Geldim.
Aa, bunlar.
Hı hı.
Ne çocuğum ne? Sana. Bilin mi? Büyük nasıl konuşuyor? Değil mi?
Su baltayı verin artık.
Bir gül bakayım bana. Ama koyayım şöyle.
Buraya girmez, girmez. Baksana yapacağım. Allah burası kadar. He, ışıktan alıyor bakalım.
Ha tamam. Bu yana gel Türk.
Bunun içine yapayım o zaman.
Gülten. Ha Gülten buraya gel.
Yemesinler yasak. Hadi ver. Hadi ver.
Sağ mı?
Ver anne.
Tamam bekle.
Ver, ver.
Ben ne yapacağım şimdi söyle.
Sen çekeceksin sen.
Basayım mı?
He.
Sık ha bas.
Bir daha. Çek koy ver lan. Çeksene. Bir daha.
Adım şişti, ben de beni korkuyorum. Neden ki?
Namazımı kılacağım.